Herkese merhabalar. MathMan kanalına hoş geldiniz. Ben Yaşar Hocanız. Sevgili arkadaşlar, bugün önemli bir soruyu cevaplamak için karşınızdayım. Soruyorsunuz, çok fazla soru geliyor. Hocam kursa gitmeli miyim yoksa evde mi çalışmalı mıyım? İyi bir kursu nasıl seçerim? İyi bir hocayı nereden anlarım gibi arkadaşlar sorular soruyorsunuz. Bunları ben de sizlere bu videoda cevaplamak istedim arkadaşlar. Öncelikle kurslarla ilgili başlamak gerekirse sevgili arkadaşlar, çok yakın zamana kadar bir kursun sahibi olarak sizle rahatlıkla konuşabilirim. Kurslarda şöyle bir büyük problem var arkadaşlar. Umduğunu bulamama gibi ve umduğunu bulamadıktan sonra sene içerisinde bunu değiştirmek çok büyük bir travmaya yol açabiliyor. Ne gibi? Yani bir yola çıkmış oluyorsunuz, başlıyorsunuz. Sonra umduğunuz gibi olmuyor durum ve siz bunu değiştirmek istiyorsunuz. Ama değiştirdiğiniz zaman yeni yerinize alışması, oradan çıkması, bunun başka maddi boyutları, aileye dair veya sizin hani düzeninizi bozmanız gibi durumlar çok fazlasıyla karşılaştığımız bir problem. O yüzden de doğru seçim yapmak önemli. Bir de bunun yanında şöyle bir problem var. Kanıksama problemi var arkadaşlar. Yani size bir kursa yazılırken diyor ki bu kursun işte yapacakları size şunlar, şunlar, şunlardır diyor. Sonra birini yapmıyorlar, ikisini yapmıyorlar, üçünü yapmıyorlar. Hocanız istediğiniz gibi olmuyor, istediğiniz kişi olmuyor veya istediğiniz gibi anlatmıyor. Bir sürü problemler oluyor ve artık siz de şöyle diyorsunuz. Yani bizim genelde yaptığımız gibi diyorsunuz ki aman ne yapalım işte bu sene de böyleymiş. Yani burası da böyle bir yermiş diyorsunuz. Artık yani siz artık şikayet etmekten bıkmış oluyorsunuz. Yani benim çok fazla başıma geliyor. Yani daha fazla video çektiğim için oluyor. Bir yemek siparişi söylüyorum. Yemek siparişinde patates gelmemiş. Şimdi bir sürü şey gelmiş, patates gelmemiş. Şimdi insan şöyle oluyor. Bu patates için buna söylüyorsun. Sonra oyalıyor moyalıyor. Hay Allah kahretsin diyorsun, bırakıyorsun. Yani artık yani onun gelmemesi senin için doğal, olağan bir şey olmuş oluyor. İşte kanıksama dediğimiz şey bu arkadaşlar burada. Şimdi kurslara giden öğrencilerimizin çoğunda da bu yaşanıyor. İşte şu kadar soru çözümü saati, bilmem ne saati falan. Böyle bunlar yapılıyor mu? Yok, yapılmıyor. Yapılmadığı zaman da sen diyorsun ki aman işte yapılmıyor işte. Zaten bizim ülkede birçok hizmet bu şekilde veriliyor. Yarım yamalak veriliyor. Ne olacak ki gibi düşünüyorsunuz. İkinci kısım da bu. Yani birincisi bunu değiştirmeye çalışan bir topluluk var. Buna müdahale eden ve sonradan artık yani ya kursla hani ciddi bir problem yaşayan ya da kursunu değiştirmek isteyen bir topluluk var. Diğeri de bunu kanıksayan, böyle gelmiş böyle gider diyen bir topluluk var. Sevgili arkadaşlar, bence bizlerin gerçekten bilinçli tüketiciler olmamız gerekiyor. Ne gibi? Aldığımız bir hizmetin şartlarını ve karşılığını sağlamamız gerekiyor. Burada en büyük problem kursla yazılırken en büyük problem arkadaşlar şu adres yakınlığı saçmalığı. Şimdi arkadaşlar bunu ben çok fazla yaşadım. Diyor ki hocam bizim öğrencimiz size gelse çok iyi olacaktı ama İşte bizim evin yakında bir tane kurs var, oraya gönderelim. Arkadaşlar biz üniversite sınavı kazanmayı konuşuyoruz. Yani üniversite sınavı kazanmayı konuşurken size en faydalı olacak yer evinize en yakın yer değildir. Yani burada illa da tamam belki de diyeceksiniz ki hocam ben çok ciddi zaman kaybediyorum. Bir miktar zaman göze alınabilir arkadaşlar. Neden? Çünkü önemli olan sizin başarıya ulaştıracak bir yerle birlikte yürümeniz. Bunu öncelikle söylemiş olayım. O yüzden şu adres konusu, özellikle ailelerin kafasındaki bu konuyu veya sizin annenizin babanızın kafasındaki bu konuyu bir kenara bırakın. İkincisi, eğer bir kursa görüşmeye gidiyorsanız sevgili arkadaşlar, rica ediyorum sizden eleştirel olun. Yani karşınızdaki toplu size zaten anlatır. Anlatması bedava, konuşması bedava arkadaşlar. Şöyle yaparız, böyle güzeldir, şöyle bilmem nedir falan filan, bunların hepsini anlatır. Hatta burada genelde olay şekille şey yapar. Ön plana çıkar. Ne demek istiyorum? İşte bir girişi vardır, bir salonu vardır, bir koltuğu vardır, bir tablolar vardır, bir şeyler vardır. Yani şekille seni aslında içerisine almaya çalışırız. Tabii eğitimmiş, eğitim kalitesiymiş, ne verilecekmiş, kaç tane deneme sınavıymış, kaç kitapmış, hocaları nereden mezunmuş, ne yapıyormuş, daha önce başarıları neymiş. Bunların hepsi ikinci plandadır. Burası çok lüks, çok düzenli bir kurum. Yani kurumsallığı satma anlamında. İşte X dershanesi 50 yıldır burada. Sevgili arkadaşlar, bizim hakikaten ülkemizde şöyle mantıksız durumlar var. İşte 50 yıldır orada olduğu için onun 50. yılda daha iyi olduğunu düşünüyoruz mesela. Mesela ben bazı dershaneler biliyorum. İsmi 50 yıldır var ama artık bakkal dükkanına dönmüş arkadaşlar. Yani bildiğiniz bakkaldan farkı yok. Ha o dershane, ha bakkal. Yani mesela örnek veriyorum, X marketi açmak için nasıl franchise alıyorsun? Diyorsun ki yani ben sana şu kadar para vereyim, sen de bana isim hakkını ver, ben de senin adınla dükkan açayım diyorsun. Aynı onun gibi olmuş yani. Bildiğin bakkal dükkanı gibi her yerde açılıyor. Parasını veren açıyor. Onu bir yatırım olarak herhangi bir eğitimle alakası olmayan bir sürü kişi bu işe girmiş oluyor. O yüzden sevgili arkadaşlar böyle bir sürü şey var. Sizin ilk olarak dışarıdan görünüşe kanmamanız gerekiyor. Arkadaşlar bir diğer konu da bilinçli bir tüketici olmanız gerekiyor. Yani karşınızdakine alacağınız hizmet için sorular sormanız gerekiyor sevgili arkadaşlar. Demeniz gerekiyor ki yani bu nasıldır? Bu işi nasıl işliyor? Deneme sınavı kaç tane yapacaksınız? Burada hani annem ne derse doğrudur, babam ne derse doğrudur. X amca bunu önermişti, o zaten biliyordur diye düşünmeyin. Buraya siz gideceksiniz ve arkadaşlar siz kendinizi bence biraz ağırdan satmanız gerekiyor. O aa iyiymiş, hemen hadi kaydolayım, evime de yakın zaten. Olur da zaten. Bu nasıl bir eğitim veriyor? Ne yapıyor? Bunlarla ilgili hiçbir bilginiz olmazsa olmaz arkadaşlar. Şunu demeniz gerekiyor. Ben bir iki gün geleyim, buradaki derslere gireyim. Buradaki hocaları göreyim, bir gözlemleyeyim demeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu bence oldukça kritik bir şey, yani bir kurs seçerken. Peki kursa gidilmeli mi? Bence arkadaşlar hiçbir şey eskisi gibi değil. Kurs konusunda şöyle bir problem var. Şimdi sevgili arkadaşlar bu son dönemde, pandemi döneminde ben şunu fark ettim. Mesela ben de şimdi üniversitede derslere giriyorum ve üniversitede online dersler yapılıyor. Arkadaşlar ben derse gidip derste onu dinleme odaklanmasına birçoğumuz artık erişmekte çok zorlanıyoruz. Çünkü neden? Kafamızda açık bir sürü şey var yani.
Ama bunun yanında ben mesela seçme özgürlüğüm olsa, istediğim zaman izleyebilsem bu benim mesela çok keyif verdiriyor. Ne gibi mesela örnek veriyorum, bizim okuldaki dersler, İTÜ'deki dersler şeye kaydediliyor. Zoom'a kaydediliyor. Ben tıklıyorum. Oradan geçmişe dönük dersi dinleyebiliyorum. İstediğim gibi rahat rahat çayımı alıyorum, kahvemi alıyorum, bisküvimi alıyorum, yudumluyorum, ısırıyorum falan. Rahat rahat izleyebiliyorum sevgili arkadaşlar. Şimdi bu büyük bir rahatlık. Şimdi kursta şöyle bir durum var. Size bir hoca gelecek ve sen o hocayı beğenmediğin zaman ya bir tane daha tercihim vardır belki ki 15 kişi olduğu zaman hani ben bunu beğenmedim gibi deme şansın da hani çok çok zor, zor oluyor. Zaten arkadaşlar anlamadım deme şansın da çok çok zor oluyor böyle hani kalabalık yerlerde. En azından hani seçecekseniz bile daha az kişinin olduğu yeri seçmeniz gerekiyor. Bunun çok büyük bir maliyeti var. Tabii ki daha az kişi seçtiğiniz zaman. Bana kalırsa hani elde belli bir bütçe varsa bunu doğru kullanmak gerekiyor. Ben şunu görüyorum arkadaşlar, YouTube'da bir sürü hoca var. Seçme şansın gırla yani. İstediğini seç. İstediğin zaman dinleyebilirsin. Önemli olan kendi ismini etmen. Bazı eksiklerin varsa bunu mesela özel dersle tamamlayabilirsin. Yani o bütçenin, yani o dershaneye vereceğin çok büyük bütçeyi böyle şeylere vererek gidebilirsin. Mesela dersin ki daha nokta atışı ben şu dersten ders alayım, bir de bu dersten ders alayım dersin. Sonra sene içinde bir de şu dersten alayım dersin. Yani bütçeyi doğru bir şekilde yönetilebilir. Bence önemli şeylerden biri bu. Eskisi kadar kursa gitmek zorundasınız diyemem arkadaşlar. Bence değilsiniz. Burada kritik olan bir deneme sınavı yapan bir yerle anlaşmanız. Buralarla şey yapmanız, anlaşıp haftada bir deneme sınavına girmeniz. Bu çok kritik. Genelde kursun iyi yanı bu oluyor. Düzenli deneme sınavı yapmak oluyor. Ama bunun dışında eskisi kadar kursa gitmelisiniz gibi bir fikrim yok. Hele ki arkadaşlar bakkal dükkanına dönmüş kurslara kesinlikle gitmemelisiniz zaten. Yani daha başarıya aç, daha hani bir açıdan VIP bir eğitim veren yerler olabilir. Ama dediğim gibi buranın da bütçeleri yüksektir yani buraları ödemenin de. Bunun yerine özel ders de olabilir ve YouTube'dan işte başka şeylerden, portallardan gitmek de mantıklıdır diye düşünüyorum arkadaşlar. En azından bu dershaneye gitmeliyim, gitmemeliyim. Gidersem nasıl gitmeliyim? Dershaneyle nasıl görüşmeliyim? Gitmesem nasıl yapabilirim gibi arkadaşlar konulara sizler için cevaplamaya çalıştım. En azından benim temel cevaplarım bunlar. Başka cevaplanmasını istediğiniz sorular varsa bunlarla ilgili videolar çekmeye ve bu seriyi devam ettireceğim. Burada öğrencilerin sıkça sordukları soruları yanıtlayacağım arkadaşlar. Bu yıl değil, sonraki yıl değil, ondan sonraki yılda tüm arkadaşlarımız gelsinler, baksınlar buradan. Kendi kafalarındaki soruların cevaplarını videolardan bulmaya çalışsınlar diyelim. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.